Ben kim mağ istemirem. Banyo yapmak istemirem. Ben çim mi Ne demek banyo yapmak istemirem ya? Bir aydır banyo yaptığın <laughs> yok, suya girdiğin yok, küflendin daha ya. Ben ana çim mirem, ben ana gitti geldi babasına çekti bu ya. Kayu, Kayu neredesin? Sana bak bir şey göstereyim Kayu. Aha, ciii banyo yapmak istemiyorum. Gel buraya. Oh yani pici seni. Giren bu suya benim canımı sıkma. senin gıcıdır atarım bak. Ana benim yandı. <laughs> doniram ana. Doniram. Ben banyo yapmak istemiyorum. Başla çana bunları. Çinmire ben ana. <laughs> Baba nere kaçısan lan it baba anam beni dövdü baba anam fışkıtma oğla hadi banyoya